Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya Odesa'yı bombaladı. Odesa Bölge Devlet İdaresi Başkanı Oleg Kiper, Telegram kanalından yaptığı açıklamada Rusya'nın Odesa'ya yönelik saldırı düzenlediğini bildirdi. Bunun bir terör saldırısı olduğunu ileri süren Kiper, saldırıda kentteki altyapı, ev ve dini yapıların hasar gördüğünü aktardı. Kiper, saldırıda 4'ü çocuk 18 kişi yaralandı. Maalesef bir sivil yaşamını yitirdi. Yakınlarına başsağlığı diliyorum ifadesini kullandı. Ayrıca saldırı sonucu Odessa'daki Spaso proşki Katedrali'nin büyük hasar gördüğü ve olay yerine Odesa Belediye Başkanı Genadi Turahanov'un da geldiği belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.